Arkadaşlar merhaba. Bugün Y D S YÖKDİL çalışma temposuyla alakalı biraz bilgi vereceğim. Y D S YÖKDİL çok uzun tempolu bir süreçtir arkadaşlar. Öncelikle İngilizceye hakimiyeti, daha doğrusu okuduğunu anlama hakimiyetini ölçer. Ben bu videoda kendi yol haritamı, nasıl çalıştığımı bahsedeceğim kısaca sizlere. Öncelikle belirtmek istediğim husus, nasıl çalışılırsa çalışsın, sınavdan alacağınız not şudur arkadaşlar. Akademik bir makaleyi, birazdan belli bir belli site isimleri vereceğim. O akademik makale sitelerinden yüzde ne kadar anlıyorsanız yüzde o kadar not alacağınızı bilin. Yani bir makalenin yüzde ellisini anlıyorsanız elli puan bareminde olduğunuzu bilin. Zira Ö S Y M okuduğunu anlamayı ölçüyor. Eskiden belli başlı taktiklerle, trik ve tekniklerle belli notlara ulaşılabiliyordu. Ama şu an mümkün değil arkadaşlar. Okuduğunuzu anlamıyorsanız hedefinizdeki puan mümkün değil. O yüzden ne kadar anlıyorsanız o kadar not alacağınızı bilin. Şimdi sınavdan elli, altmış, yetmiş ve seksen alan öğrenciler için, adaylar için naçizane tavsiyelerim. Arkadaşlar piyasada birçok gramer kitabı var. Birçok değerli hocanın yazdığı güzel izahatları bulunan kitaplar var. Ben sınav stratejileri bir, Suat Hoca'nın kitabıyla başladım İngilizce serüvenine. Öncelikle sınav stratejileri bir de arkadaşlar gramer konuları anlatılır. Şimdi altmış hedefleyen bir öğrenci, yetmiş hedefleyen, seksen ve doksan hedefleyen öğrenci öncelikle sınav stratejileri birdeki gramer konularını hedefi olan puana uygun seviyede yeterliliğe gelmesi lazım. Yani hedefi elli beş, altmış, yetmiş olan bir öğrenci bütün detaylarına gömülmesine gerek yok. Özellikle clause konusunu iyi anlaması lazım. Relative clause, noun clause, conjunction clause'lar, if clause'lar anlam olarak iyice oturtturması lazım. Okuduğunu anlamak için grameri öğrenmesi lazım. Ama seksen üzeri bir öğrenci o yeterlilikte bir anlam seviyesine ve o yeterlilikte teknik ve taktiklere hakim olması lazım. Sınav stratejileri bir arkadaşlar grameri bitirdikten sonra yoğun bir okuma periyoduna girilmesi lazım. Bununla alakalı da METU'nun hazırladığı, yani ODTÜ'nün hazırladığı Reading at Work ve More to Read serisi. İkinci serileri arkadaşlar Y D S ve YÖKDİL hazırlıkları yapmak için ikinci serileri mutlaka okunması lazım. Birinci seviye okuyan öğrenciler için daha çok O seviyedeki öğrencilerin grameri halletmesi lazım. Temel grameri halletmesi lazım. Yani ikinci seviyeyi yüzde elli, yüzde altmış seviyesinde anlayamayan bir öğrenci Y D S YÖKDİL hazırlanmak için yeterli değildir. O yüzden önce grameri anlam seviyesinde bitirip ondan sonra yo- yoğun bir okuma periyoduna girilmesi lazım. Bu okuma periyodunda bu ODTÜ'nün yayınları piyasadaki en güzel okuma kaynaklarından, referans kaynaklardan biridir diyebilirim. Yine arkadaşlar Reading at Reading World e, çalışması çok güzel bir çalışma. Mutlaka tavsiye ederim. Bu okuma bittikten sonra arkadaşlar bunların e, çevirileri ve çevirili olan okuma kitapları var. Bunları da ilk etapta tercih edilebilir. Bunlar bittikten sonra arkadaşlar e, gö- görünen akademik makale sitelerini mutlaka her gün düzenli olarak okuyarak, okuduğunu anlayarak, anlamadığın yerlerde profesyonel destek alarak, okumadığını, anlayamadığın yerleri çözümlemeye başlayıp anlamaya çalıştığın zaman gelişimin artar. Anlamadığın yeri aman burayı da anlamayın deyip geçmeyelim arkadaşlar. Bu siteler referans sitelerdir, okunabilir ve Ö S Y M'nin genellikle soru seçtiği siteler olarak bunlar belirtilmektedir. Okuma bittikten sonra arkadaşlar, bir okuma periyodu bittikten sonra yoğun bir deneme çözüm sürecine girilecek. Yine gramer çalışılırken gramer soruları çözülecek, okuma yapılırken okuma soruları çözülecek. Ondan sonra arkadaşlar deneme çözümleri. Bu konuda piyasada çok güzel denemeler olan değerli hocalarımız var. Bunların denemeleri çözülebilir ve mutlaka geçmiş yılların denemeleri arkadaşlar sınava girmeden önce mutlaka Ö S Y M'nin sınav mantığına, mentalitesine girmek için o geçmiş yılların çıkmış tüm sorularını bir gözden geçirmek lazım. Yine bunlarla alakalı piyasada birçok çalışma var arkadaşlar. Bunlar da değerlendirilebilir. Arkadaşlar çalışma temponuz bu şekilde olmalı. Önce gramer halledilmeli. Üzerine yoğun bir okuma periyoduyla okuduğumuzu anlamayı geliştirmeliyiz. Ondan sonra arkadaşlar bir soru çözümüne girmeliyiz. Yani seksen plus doksan plus düşünen bir öğrencinin yaklaşık naçizane bir tavsiyedir. Kesinlikle bir ölçülmüş parametre değildir. En az bir on bin soru çözerek sınava girmesi lazım doksan plus öğrencinin. En az iki bin üç bin makale çözmüş olması lazım. elli altmış seviyesindeki öğrencinin en az iki bin üç bin tane soru çözüp bu çözümleri anlamış olması lazım. Ve arkadaşlar Y D S YÖKDİL sınavı içinde gramerde mutlaka arkadaşlar conjunction'lar yani bağlaçlar konusunu çok iyi halletmeniz lazım. Nitekim sınavdaki soruların büyük kıs-, büyük bir kısmını bağlaç analiziyle çözülebiliyor. Doğrudan otuz ile kırk arasında bağlaçla çözülen soru var. seksen sorunun otuz kırk tanesi bağlaçlarla çözülür. Geri kalan, e, soruların yüzde yetmişinde mutlaka bağlaçlar vardır. Bağlacı görmüyorsanız, anlamıyorsanız, yapıyı cümle içerisine enjekte edemiyorsanız anlamanız kolay değil. Arkadaşlar bu serüvende hepinize başarılar dilerim. Hepinize kolaylıklar diliyorum.